Benimkinin de dalgınlık olduğu bariz belliydi. İkimizinkini de tekrar bir görelim. Benim ne kadar tepki verdiğimi, sinirlendiğimi herkes görecek.
Görelim.
Görelim.
Biz yemeğin adını açıkladıktan sonra bütün malzemeleri tek tek sayıyoruz.
Tuğçe ne yapıyorsun orada?
Adet sayısıyla. Bak orada şu an soğanı aldın fazladan. Hatta soğanı doğramaya geçtin.
Anne sen misin?
Hayriye teyze.
Hayriye
Ne katıyorsun?
Hayriye abla.
Ne kattı orada?
Ay.
Al bir
O karabiberin ne işi var orada?
Zeynep al bir Nilgün İşçiler vakası.
İnanmıyorum.
Vallahi
ben tadını aldım yerken.
Ben şey farkında değilim. Ben hep alışmışım ya.
Ama Derya Hanım bu hata değil ki.
He.
Pilav karabibersiz olmaz.
Nasıl ya?
Olur mu canım?
Hiçbiri kullanmadı.
Karabiber.
Hayır, tarifte de öyle yazmıyor.
Bir kere acı.
Gördünüz değil mi? Bizimkinin dalgınlık olduğu, daha doğrusu dalgınlık da değil, el alışkanlığı olduğu bariz belli.
kesinlikle
Ama Tuğçe orada hile yaptı. Biraz daha fazla soğan koyayım belki lezzetli olur dedi.
Kesinlikle.
Ve kesinlikle bilerek yaptı.
Zaten siz geçen sene kendiniz yemeklerinizi yapıyordunuz ya Zeynep'ciğim. Ben Aslında anneyi anlayabiliyorum.
evet.
Çünkü siz kendiniz bir şeyler katıyordunuz.
Evet.
Onun eli ona alışmış. Bu şekilde hatalar yapması gayet doğal ama ben kesinlikle
Aynen öyle.
ya fazladan soğan koyarak neyin hatasını yapacağım?
Lezzetli yani olmasını sağlamaya çalıştın işte.
Soğan lezzet katar Tuğçe. Bunu da yaz kenara. Lezzetini Yani.
İşte bunu bile bilmiyor. Altınları alıyor.
Çatlayın patlayın. Kıskananlar çatlasın.
Gerçekten nasıl alıyorsun hayret ediyorum. Bence şansını alıyorsun.
Kıskananlar çatlasın.
tabii Tabii şansa. Onların devamı gelecek. Değil mi teyzeciğim?
Hem altınları şansa bala alıyor hem de hiç anlaşamıyorlardı.
Aşkım
Teyzesiyle maşallah aralarından su sızmıyor.
Niye teyzem? Tabii ki de anlaşacağım. Biz kavga da ederiz, barışırız da.
<laughs> Bilezikleri alamayınca göreceğim sizi ben.
4 tane çeyreği aldım. Bugün de inşallah 10 tane bileziği dizeceğim.
Sefamız olsun.
Teyzem de bana 10 tane bilezik sözü verdi.
Kıskananlar Tabii ki takarım.
çatlasın.
Onu da takarım. 20 de istediğim bilezik olsun.
Gel öpeceğim seni.
Oh canım benim. Kıskananlar çatlasın.
Ay, İnanmıyorum ya.
Canım teyzem.
Görüyorsun değil mi? 2 tane çeyreği kaçırdık. Bir karabiberin alışkanlığının yüzünden. 2 tane çeyreği bizim burada olabilirdi.
Zeynep ne yapayım?
Yani bir de hiçbir şey yapmamış gibi böyle.
Bir kere oldu.
Çok rahat bir şekilde gittim. Baby botoks mudur nedir? Gittin onu yaptırdın.
İyi yaptım. Ben de gençleşmek istiyorum.
Ya nasıl anne iyi yaptım ya? İnsan biraz üzülür. Benim yüzümden oldu. Bu kız benim yüzümden çeyreklerini kaybetti diye bir ahlanır vahlanır ya.
Hiç.
Çıkar çıkmaz da böyle gidilmez ki güzellik merkezine.
Hiç de bile üzülmedim.
Ya anne yeter artık. Gerçekten birazcık burayı ciddiye alır mısın?
Zeynep.
Geçen sene de değiliz biz anne. Geçen sene de değiliz ya. Ya şunu bile doğru düzgün karıştıramıyorsun.
Nasıl karıştırmıyorum? O zaman gel sen kendin karıştır.
Karıştırırım, git Vallahi.
karıştır.
Git ya.
Gidiyorum zaten. Ne yaparsan yap.
Senden iyi yaparım. En azından eksi puan almam.
Hiç de bundan sonra yardım etmeyeceğim sana.
Etme zaten.
Herkes görsün. Kendisi yapsın.
Etme.
Hayriye teyze sen bizim masaya gel, boş ver.
En azından eksi puan almam.
Yok, ona yardım etmeyeceğim.
Kıymetini bilmiyorlar.
Ne yaparsa yapsın.
Oh be.
Zeynep o kadar yüklenme Hayriye Hanım'a
Al gidiyorum.
Zeynep ya, o kadar yüklenme.
ya.
Bak kadın gitti bıraktı ya. Yani burada benim kadar kayınvalidesinden çeken yok.
Gitsin ya.
Ben bile bu tepkiyi vermiyorum ya.
Ya Yağnur görmedim. Onun yüzünden belki de iki çeyreği kaçırdım. Şu an Tuğçe ya, Tuğçe'ye yenildim ben ya.
Hayatım sen 2 çeyreği kaçırdın da ben 4 puan aldım ya. 4 puan aldım. Derya Hanım bile bana 1 puan verdi. Ben zaten haftanın yarışından koptum kayınvalidem yüzünden.
Ben bak bir haftaya yakın burada, bir haftadır buradayız. Bugün cuma, haftanın finali ve geçen sezondan beri bu kadar asla düşük puan almadım. Asla. Ben buraya çıktığımda ya birinci oldum ya ikinci. Üçüncü bile çok nadirdir benim. Ben bu puanı hak etmedim ya.
Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim biz yoktuk da o yüzden.
Zeynep.
Şimdi biz varız.
Efendim Emin.
Bir şey söyleyeceğim. Niye kadının üzerine
Söyle, yine anneni
Hanım eli
yükleniyorsun bu kadar?
koruyacaksın değil mi?
geldi örgüsüyle.
Efendim?
Neden bu kadar annemin üzerine yükleniyorsun?
Şaşırdım mı? Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım senin bu soruna.
Hayır şaşırma için değil. Geçen gün gitmedin mi kuaföre? 4 saat evde seni hasta hasta bekledim. Çocuğa ben baktım 4 saat.
Bakacaksın tabii, ben de kendime vakit ayıracağım.
İyi de 4 saat mi sürüyor bu kuaför?
Ne yapabilirim? İşlemler uzun sürüyor. Keyfi mi bekledim?
Yapmayacaksın. Senin bu yaş neyine yani şimdi kuaför muaför?
Ne demek neyine?
O zaman
Doğru, haklısın, hiç ihtiyacım yok.
anneme de bir şey demeye hakkın yok.
Hayır, ben annene normalde bir şey demem zaten ama dün yapılacak hareket değildi. Ben bütün gece bunu düşünürken senin annen güzellik merkezlerinde gezdi ya.
Tamam, annem karabiber katmasaydı bir puan fark ediyordu. Gene sonuncuydun.
Hayır, o karabiber yüzünden zaten herkes istemedi pilavı.
Hayır, 12 puan aldın. Zaten sonuncusun. Hiç karabibere sığınma. Ayrıca
Karabiber yüzünden sonuncuyuz Emin, sen anlıyor musun beni?
şimdi matematik öğreteyim sana. Bak biz 12 puanla zaten sonuncu.
Bana bir şey öğretmene gerek yok. Bir kere şurada hayatım boyunca bir kere benim yanımda ol ya.
Ya öyle bir konuşuyor var ya, öyle bir konuşuyorsun var ya, kulaklarım sağır oldu.
Bir kere bana hak ver ya.
Bir beni dinler misin?
Dinlemiyorum seni, tamam mı?
Kadın üzerine boşuna gitme. Dün zaten bir puan da fazla koysan kendine zaten sonuncuyduk. Ayrıca anneme çok yakıştı.
Canım, herkes puanlarını karabiber yüzünden kırdı zaten. Ben de sana bunu anlatamıyorum.
Bir susar mısın?
Emin.
Efendim.
Oğlum bir şey deme buna. Ben ona hiç yardım etmeyeceğim.
Etme.
Etme.
Ne yaparsa yapsın.
Aynen.
Örgümü aldım. Taha'ya süveter öreceğim.
İyi bari.
Al işte, aldı gene örgüsünü, ah.
Aynen. Daha iyi.
Yap kendin, ne yaparsan yap.
Ben senden buradaki kızlardan birine çetik örmeni, patik örmeni beklerdim anne.
Ben Taha'ya süveter öreceğim. Tuğçe kızım, sana da söz bohçasına lif öreceğim.
Ay
Tamam mı?
Vallahi çok teşekkür ederim Hayriye teyze.
yani şurada herkese
Yaparım kızım.
Ben Gül teyzemden beklerdim ama o böyle şeylerden anlamıyor.
İnan ben de kayınvalidemden beklerdim Tuğçe ama şuraya geldim geleli herkese ördü geçen sezondan beri bir tane bana patik örmedi.
Ya.
Örmeyeceğim.
Hiçbir şey örmedi bana.
Demek ki Hayriye teyze beni seviyor.
Hiçbir şey. Yapacağım kızım sen. Poğaçanı hazırla.
O herkesi seviyor. Bana inat herkesi seviyor. Emin olabilirsin yani.
Sen hariç herkes seviyor herhalde.
Aynen öyle. Ben hariç herkesi seviyor.
Ben örgünün kralını örerim.
İstedikten sonra
Yap o zaman.
Yani kıza ne yaptın şimdiye kadar?
öreyim de gör.
Yani yap o zaman teyze.
Kralını örüyormuş.
O çok örgü sevmediği için yapmam.
Lif ör.
Örerim, istediğin kadar yaparım.
Havlu kenarı yap. Yap yani, yeter ki sen yap ya.
Anne!
Ne yaptın Yağnur ya?
Anne altını kapatmıştım ya.
Ay yazık.
Ne olacak bu anneciğim şimdi? Ha? Ne yapacağız?
Mahvetmişler yemek.
Her gün mü hata ya? Her gün mü bir şey olur? Yunus ben yarışmak istemiyorum.
Sen buraya küçük gelinle mi gelmek istiyorsun da Yağnur'u sabote ediyorsun?
Aa.
Burada herkesin kayınvalidesi hamur açıyor, bir şeyler yapıyor, örgü örüyor. Bir şekilde partneri olarak ona yardımcı oluyor. Ama ben hani evimde de öyle, onun evinde de öyle. Ya o benim gerçekten kızım gibi. Gerçekten çok seviyorum.
Bugün herkes sarılıp koklaşıyor. Bu bileziklerin gücü mü acaba?
Allah Allah, bu ne sevgi pıtırcığıdır ya.
Bizi kıskandılar.
Aynen.
Ay.
Gerçekten.
Kız Yağnur sana ne oldu?
Farkında mısın?
Kendine gel. O görev şeyin gizemin o.
Gizemi.
İşte rol rol Zeynep.
Ya rol değil.
Yağnur kendine gel.
Kızlar rol değil. Gerçekten öyle değil. Ya bizim anne kız olan ilişkimiz çok sadece ben mutfakta çok böyle işime karışılmasından hoşlanmam. Kayınvalidem normal yaşantısında da bana çok karışır. Bundan dolayı stres yaşadım.
Ay ay ay.
Anne lütfen ya.
Ay vallahi Yağnur bak inan böyle içlerim daralıyor.
Vallahi lütfen yapma gerçekten. Bak benim içim daralıyor.
Lütfen bak yapma.
Bak motivasyonum bozuluyor. Hata yapmaya başlıyorum. Yani bu kadar yani lütfen Allah aşkına ya.
Tamam. Hatalarını kendin yapıyorsun. Ben yapmıyorum.
Hayır anne, hayır, hayır.
Sen beni mahvediyorsun.
Hayır. Hayır.
Allah'ım ben kimleri seveyim acaba?
Anne hayır ya.
Kimleri seveyim acaba ben?
Öyle değil. Gerçekten öyle değil.
Kimleri seveyim?
Zeynep, görüyor musun?
Heh, efendim anne. Neyi görüyor muyum?
Gelinler nasıl?
Nasıl?
Nasıl ilgileniyorlar kayınvalidesiyle sen?
Onun kayınvalidesi iyi ama en azından hata yapmıyor, bir şey yapmıyor.
Zeynep neresi iyi? Dün tuz attı. Bir gün bilmem neler yaptı. Her gün bir şey o da çıkartıyor.
Tamam sen de gittin pilava karabiber kattın.
Ben bilmeden yani anlamadan koymuşum zaten fark etmemişim.
Olabilir, ne var sanki?
Ama bir gün diyor ki bana hiç teşekkür de etmedin. İltifat da etmedin.
Ne yaptın sana teşekkür edeyim anne? Sana teşekkür edecek ne yaptın?
Ama sesini hep yükseltip bağırıp çağırıyorsun.
Hayır, sen de yapıyorsun onu.
Şimdi işte bak al yap işte. Ben de sana iyi işte bir de buradan buraya kadar gelme.
Yardım etmeyecek misin şimdi bana sen? Sen buradan hiçbir şey yardım etmeyecek misin bana?
Ya etmeyeceğim. Tatlını yap ne yaparsan bakalım nasıl olacak.
Ben ne yapacağım burada tek başına herkesin kayınvalidesi yardım ediyor.
Yapacaksın. Bakalım altınları kazanacak mısın?
Kadını bıktırdın Zeynep.
Ben tek başıma kazanırım, sen merak etme. Sensiz çok da güzel kazanırım valla.
Göreceğiz bakalım senin mi benim mi?
Zeynep'e bahane hazır. Birileri aldığı zaman kayınvalidem yardım etmedi ben yaptım diyecek. Birler kraliçesi.
Ay beni kendinizle mi karıştırdınız siz ya? Ben şuraya geldiğimden beri sadece dün bir aldım.
Gördük işte.
Siz geldiğinizden beri bir alıyorsunuz.
Görüyoruz. Altınlara bakarım ben. Bakar mısın?
Ama siz de haklısınız. Sizin suçunuz yok ki.
Bakar mısın?
Benim adamda suç yani. Benim kocamda suç.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.